Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün tanıtım programına katılarak Düzce'de yapılacak çalışmaları anlattı. Bakan Bak seçimlerde AK Parti'ye tam destek istedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın selamını Düzcelilere getirdiğini belirten Bakan Bak, Türkiye bir spor ülkesi olma yolunda. Recep Tayyip Erdoğan bir devrim gerçekleştirmiştir. Sporda inanılmaz yatırımlar yapılmıştır. UEFA standartlarında yapılan stadyumlar dolayısıyla Türkiye 2032 Avrupa Futbol Şampiyonası'nı İtalya ile beraber organize edecek. UEFA Şampiyonlar Ligi finalini organize ettik. Yine adayız. Pek çok uluslararası organizasyonlar için adayız dedi. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, çok çalışmamız lazım. Özellikle 31 Mart'ta Düzce'de sandıkları gümbür gümbür patlatmamız lazım. Bunun için kapı kapı çalışmamız lazım. Herkese dokunmamız lazım dedi.
Merhaba, evet.
Kıymetli basın mensupları arkadaşlarım.
Türkiye bir spor ülkesi olma yolunda bir devrim gerçekleştirmiştir Recep Tayyip Erdoğan. Sporda inanılmaz yatırımlar yapılmıştır. Bunların sonucunda modern stadyumlar, UEFA standartlarında yapılan stadyumlar nedeniyle Türkiye 2032 Avrupa Futbol Şampiyonası'nı İtalya ile beraber organize edecek. UEFA Şampiyonlar Ligi finalini organize etti. Yine adayız. Avrupa Kupası finali için adayız. Yine pek çok uluslararası organizasyon için adayız. Şimdi Düzce için neler yapacağız? Konuştuk. Düzce Merkez Kiremit Ocağı bölgesinde bizim gençlik merkezimiz var. Bu gençlik merkezinin yanında 5 dönüm bir yer var. Oraya çok amaçlı spor salonu yapacağız. Futbol sahası yapıyoruz. Orada çocuklarımızı ziyaret ettik. Orada bizden okçuluk salonu istediler. Çok da ilgi var. Orada velileri gördük. Hemen Kiremit Ocağı'nın yanındaki bölgede de okçuluk salonu yapacağız. Taş ocağının olduğu yerde. Başkan söyledi bize. Atletizm pisti yapacağız. Akçakoca'da yurt talebi var. Oraya da 350-400 yatak kapasiteli yurt yapacağız. Kaynaşlı'da gençlik merkezi yapıyoruz. Çilimli'de yine bir gençlik merkezi.
Yığılca'da talep var. Bir adet kapalı halı saha. Okulların bahçesinde çocuklarımızın spor yapması için 2 adet cep spor salonu yapacağız. Merkez ve köylerde yaklaşık 15-20 tane tesis yapmışız ama 3 tane daha talep edildi. Onları da yapacağız. Halı saha, potalar vesaire derken Sayın Başkanımızla beraber hemen o Kiremit Ocağı'nın yanına o da bir spor vadisi yapıyor. Orada da amatör spor kulüplerimiz için sahalar yapacağız. Yani bizden istedikleri her şeyi tamam dedik. Başlıyoruz, yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Başkanımıza destek istiyoruz. Çok çalışmamız lazım. Ben de teşkilatın içinden gelen bir kardeşiniz olarak özellikle de 31 Mart'ta Düzce'de sandıkları gümbür gümbür patlatmamız lazım. Onun için kapı kapı çalışmamız lazım. Herkese dokunmamız lazım. Bizim için en önemli önceliklerden bir tanesi bağımlılıkla mücadele. Alkol, içki, uyuşturucudan uzak tutmak için çocuklarınızı ailelere sesleniyoruz. Çocuklarınızı spor tesislerimize getirin. Yüzme havuzlarımıza getirin, salonlarımıza getirin. Destek, hep destek, sandıkları hep beraber patlatacağız. Tekrar sizlerle beraber olduğum için teşekkür ediyorum. Emrinizdeyiz. Yolumuz açık olsun. İnşallah 31 Mart'ta sandıkları gümbür gümbür patlatacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Burada bir sözünü sözünü tutar. Faruk Özlü sözünü tutar. Türk milleti sözünü tutar. Hepinizi seviyoruz. Saygıyla, sevgiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Teşekkürler.
Sayın Başkanım, buyurun lütfen.
Etrafına şöyle iyice bak bir bakalım, hangisi aslan gibi.